Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Rocket League oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cım hoş geldin.
Hoş bulduk.
O nasıl bir hoş bulduk demek Sarp. Bugün seninle birlikte N B A modunu oynuyoruz değil mi Sarp?
Kesinlikle abi, basketbol modunu oynayacağız. Rocket League'in basketbolu geldi abi, direkt bodozlama girdik. İnşallah bunda da kazanacağız abi.
Aynen. Hadi bakalım arkadaşlar, ilk defa oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi basket potalarımız var. Bakalım bunda nasıl bir performans sergileyeceğiz Sarp.
Abi ya ilk defa oynuyoruz şu an.
Aynen, kesinlikle arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Türk'ün gücünü göstermiştik. Şimdi ise tekrar gösterebilecek miyiz? Göreceğiz abi. Yalnız bu potalar çok takla değil mi Sarp?
Aynen, çok yakın birbirine ve çok büyük.
Aynen abi.
Abi karşıda bot var bir tane.
Hop. Oğlum. Şşt. Oha ne oluyor lan? Bu niye zıpladı?
Yapıştır.
Hop taklaya gireceğiz.
Oo.
Sarp. Sarp. Kaleden kaleye. Lan oğlum bir dakika. Potadan potaya olacak değil mi o? Bir dakika. Abi. Sarp yapıştır. Bir dakika dur dur dur. Oğlum bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey lan? Aa, potanın içine girebiliyorum.
Sonra
Abi çok zor. Çok zor. Sarp çok zor. Köşeden bir tane vurabilir miyim? Abi. Oo.
bende bu, bende.
Tamam kardeşim. Sarp sen basketbolda iyisin kardeşim ya. Yapıştırsana oğlum. Hop.
İlk defa oynuyoruz. Olaya bakar mısın?
Aynen. Abi çok taklı değil mi?
Ama çok zevkli değil mi?
Oo. Abi bize gidiyor. Bize gidiyor. Lan oğlum dönsene lan. Allah cezanı vermesin. Abi.
Abi bu nasıl iş ya?
Abi çok fena. <laughs> Çok fena, çok farklı.
Bayağı zor.
Aynen bayağı zor arkadaşlar ama buradan bir aşırtma yapacağım. Tepeden indirebilecek miyiz Sarp? İşte bu be. Takla King scored. Sarp nasıl ama?
Süper abi. Bakalım.
<laughs> Abi yukarıdan aşırtacağız bunu.
Aynen.
Yukarıdan aşırtacağız arkadaşlar. Alttan girmiyor abi.
Kesinlikle.
Hadi bakalım Sarp. Alabilecek miyiz göreceğiz. Hop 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 hop. Oha. Oha.
Oo.
Abi o herif havadan nasıl geldi ya?
Aklaya geldi.
Abi herif havadan nasıl geldi bir bakayım. Oha nasıl uçuyor abi o kadar o ya?
Abi nitro alınca uçar da şey ya, bizim bizim de uçmamız lazım. Neyse uçarız bir dahakine.
Hayır olduğu yerden bir dakika lan ne iş? Hoppa! Abi bu elemanlar olayı çözdü. Tamam tamam iki kez tıkladığın zaman uçuyor.
Abi dikkat et, dikkat et abi, taklaya gireceğiz.
Lan yapıştır Sarp. Yapıştır Sarp.
Aha.
Yapıştır Sarp. Oo, evet çevirdim.
Süpersin.
Sarp çevirdim abi. Overtime'a kalmadan bu heriflerin işini bitirmemiz lazım Sarp. Hop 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 hop. Bir dakika dur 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 dur. Lan abi.
Hayır hayır.
Ah be.
Aa.
Ya bizim bu olaya alışmamız lazım Sarp.
Kesinlikle ya, olaya bak ya. Abi bana çok tatlı gömmüşsün arkadan.
<laughs> Hadi bakalım.
Potalar çok büyük.
Abi potalar çok büyük ve çok yakın.
Aynen. Abi.
Oo, abi bayağı bir şey yaptık. Hadi bakalım. Oğlum şşt, ya o köşeden çok çabuk yiyeceğiz biz onu. Lan çevir çevir çevir.
Neyse, neyse.
Abi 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 girme.
Hayır ya.
Dur dur.
Aha tamam güzel.
Abi tamam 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 yapıştır Sarp. Dur oha. Sarp göm onu.
Aa nasıl atamam onu?
Hoppa çevirdim.
Güzel abi yapıştır devam et. Vur.
Lan lan Sarp çak ona bir tane. Abi bunda, bunda havadan oynayacağız. Havadan oynayacağız Sarp.
Aha çok
Oo, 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 hadi lan hadi lan. Abi nereden döndü?
Abi <laughs> çok saçma dur.
Abi bir dakika. Ya gözünü seveyim. Ne yapıyorsunuz siz ya? Oğlum hala maçı kazanabiliriz Sarp.
Kesinlikle kazanırız kazanmasına da.
Abi abi hadi. Çok deli bir efsane maç gidiyor arkadaşlar. Çabuk.
Çok garip bir maç gidiyor.
Hop lan. Çevirdim abi son anda. Hadi bakalım. Sarp yapıştır.
Aha.
Sarp yapıştır.
Aha.
Oo, Sarpotilla.
Abi kendi kalesine atıyor. <laughs>
Efsanesin Sarp.
Abi ben atmadım. Adam kendi kalesine attı.
Nasıl attı ya? Dur bakayım bir.
Size.
Ha, çevirmeye çalışmış oğlum adam.
Abi olamam oyun ya.
<laughs> Olsun abi. Sonuçta olayı sen yaptın yani.
Aynen. Abi hadi bakalım iki iki kazanırız ya.
Aynen. Oo! Abi bak bu havada yakalamak çok önemli ya.
Ya nasıl atamıyorum onu?
Sarp, Sarp overtime'a kalmadan işlerini bitirelim Sarp. Hadi yapıştır kardeşim. Hadi. Oğlum bu nasıl bir of be. İşte bu be. İşte bu, çeviremiyorlar. Çeviremiyorlar. Sarp adamların resmen kafalarına kafalarına vurdun ya topu.
Yılı bak. Of çok güzel.
Çok iyi değil mi ya? <laughs> Sarp ikisinin de kafaya yapıştırmışsın abi potanın içinde. Helal.
Sen çıkarmaya çalışmak da var he.
Aynen aynen. Var abi.
Abi dikkat et, dikkat et abi.
Hop lan çok kötü geldi.
Aklına geldi ya.
Ya bu herifler bu olayı çözmüşler abi.
Aynen. Bir de ben kaç
Ya bu herifler bu olayı çözmüş. Şuna bak nasıl geliyor ya. Lan ben de çok geç kalktım ha.
Abi tamam tamam. üç üç hadi. Şimdi ben de kalkacağım.
Hadi bakalım. Lan oğlum. Şşt, alo abi. Tamam abi son anda gözünü seveyim ya. Sarp ona yapıştır. Yapıştır Sarp. Çabuk çabuk çabuk. İşte bu işte bu işte bu işte bu. Lan.
Oha oha oha.
Oha öküz gibi öküz gibi. Sarp çok kötü yerde. Sarp çok kötü yerde abi. Çok güzel.
Merak etme.
Lan oğlum lan nitro nitro. Şu an bir nitro olması için neler vermezdim. Dur. Hoppa çevirdim. Ama o girmeyecek abi girmeyecek. Lan oğlum hadi.
Aa, bu ne? Yok girmez.
Sibuple hadi.
Abi.
Lan.
Ah!
Abi çabuk.
Herifler beni... Abi yapma yapma yapma. Vur.
Hoppa abi! Lan çevir şunu. Ya elemana vurdum ya.
Şuna bak. Ben vuracakken ulan.
Ya abi. Af be. Ulan elemanı atayım derken topu kaleye attım. Şeye bas potaya attım ya.
Abi hadi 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 daha bir dakika.
Hadi hadi. Hop! Abi ha, basılı tutacaksın Sarp.
Olmadı.
Havadayken basılı tutacaksın Sarp.
Oo!
Oo! Hadi Sarp. Ah be.
Hadi.
Lan!
Aa.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk.
Abi atmanın formülünü bulamadık herhalde.
Lan abi yok yok yok. Lan bir dakika dur.
Aha git abi. Evet.
Abi tamam tamam tamam.
Devam et oradan.
Tamam. Abi çarp şuna. Oğlum çabuk. Lan. Geri çevirdiler. Abi overtime'a kalmadan bitirelim işlerini. Lan. Ya da en azından overtime'a kalalım. Hop.
Hayır ya, hayır hayır.
Sarp Sarp bize geliyor. Bir dakika kaldı. Abi.
Aha.
Of. Lan oğlum çabuk. Çabuk.
Bunlar oynamışlar.
Terbiyesizler. Biz ilk defa oynuyoruz.
Hayır.
Of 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 tamam çok güzel döndü. Tamam bir de çarptım Sarp.
Abi abi abi.
Yapıştır. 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 Abi çabuk. Sarp sen de.
Abi olmuyor.
Lan. Oğlum sen basketbolda iyiydin hani. Dur.
Abi bu normal basketbol.
<laughs>
Hiç benzemiyor. Gidiyorum ben. Gidiyorum.
Tamam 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 adamsın Sarp hadi. Lan oğlum hadi çabuk. Çabuk.
Ulan bir sene top. Dur dur dur.
Abi öküz gibi kapışıyoruz.
Abi.
Of of of. Sarp tamam. Sarp tamam. Oha lag var. Öküz gibi lag. Lan ne oluyor lan? Ya lagın sırası mı şimdi ya? Abi ver gazı.
Bunu bunu yenildik bir sayıyla.
Abi. Aa, lan abi bir dakika dur.
Ulan ya.
Allah cezanı vermesin ya.
Ulan bir sayıyla yenildik be. <laughs> Abi ana menüye çıktı abi.
Aynen abi.
Abi kolay değilmiş be.
Abi biz ilk defa oynuyoruz ama yine dört üç güzel skor aldık yani.
Güzel, güzel de abi. Güzel olmasına da yani şeyi çok zor. Sen söyle. Hmm. Hani
Topu dengede tutmak, o basketi atmak çok zor ya.
aynen o topu havadan gönderebil ya köşelerden oynamaya çalışacağız da işte bir de çok küçük saha.
Sarp intikamımızı alacağız.
Adamlar adamlar hemen müdahale ediyor.
Aynen aynen. İntikamımızı alacağız Sarp.
Abi intikam soğuk yenen bir yemektir. Yapıştır.
Kesinlikle.
Zıpla abi zıpla tak.
Hop bir dakika lan havada çarpıştık adamla. Abi. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Abi habire bana vuruyorsun ya.
Sarp yapıştır. Sarp bu intikamımızı almamız lazım.
Tamam çok iyisin. Lan Sarp çekil oradan. Çekil oradan. Allah cezanı vermesin.
Hayır ya.
Abi o bize girecek. Lan! Ya. Bu ne abi, ismi çıkmıyor elemanın. Çin serverına falan mı attınız oğlum bizi ya?
Yok yok şey. Saçma sapan bir şey yap. Ulan şu top böyle nasıl? Aa öyle de giriyormuş. Tamam. Peki.
Tamam tamam Sarp hadi. Hop!
Ah. Ben de vurdum.
Abi bu, bu nasıl bir olaymış? Gözünü seveyim ya.
Oha oha oha.
Oha! Sarp!
Tamam.
Abi. Der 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 der. Oha ya abi çevire.
Hayır ya.
Tamam tamam çıktı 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 Sarp. Ver gazı. Ver gazı Sarp. Ver gazı. Oha ya. Lan oğlum sakın gitme. Sakın gitme lan.
Hayır ya.
Abi.
Böyle bir şey yok ya.
Ya böyle bir olay yok Sarp ya.
Nasıl giriyor ya? Ya çok.
Abi çok fena boru teslimatı alıyoruz şu an.
<laughs>
Sıkıyorsa maça gelin lan.
Aynen sıkıysa o var ya, bundan maça gelse var ya sekiz tane yollarız.
<laughs> Hoppa. Oha. Sarp onu da yedik.
Hayır.
Sarp üç sıfır.
Abi Samanyolu.
Hmm. Lanet olsun bu basketbol. Lanet olsun bu ne biçim pota. Abi çok fena.
Hadi ya.
Hadi ya oğlum bari. Hoppa. Hadi en azından onur basketimizi atalım ya.
Kesinlikle.
Ya <laughs> artık kazanmaktan vazgeçtik. Oğlum intikam soğuk yenen bir yemektir lan.
Hadi.
İntikam soğuk yenen uuu bir yemektir.
İşte bu.
üç bir. Oğlum buradan maç alırsak var ya.
Hayır. Bak bizimki girmiyor. Bak nasıl attım. Bak. Bak. Bizim kat.
Aynen. Evet abi. Hop. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sarp hadi.
Hadi abi.
Hop lan yine. Bir dakika. Tam ucundan kaçırdım.
Tamam. Yok. Onu yemeyelim.
Sarp hadi. Tamam devam devam devam. Çok güzel.
Yok.
Çok güzel. Oha oha oha. Çok sıkıntı. Oğlum hep burada oynuyoruz maçı. Hep burada oynuyoruz maçı. Sarp o çok kötü.
Şaka gibi. Sağ çok küçük ya. Abi sen abi ve bana gömüyorsun ya.
Ya Allah cezanızı vermesin sizin ya.
Aa topun altından geçtim. Aa.
Aynen aynen. De, yapıştır yapıştır Sarp.
Hayır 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 lütfen.
Lütfen. Lütfen.
Ha?
Lütfen diyorum ya. Dur. Abi ver gazı ona. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Lan oğlum.
Top gözünü seveyim top. Aha güzel.
Oo güzel. Güzel çevirdik de gitmedi ya. Sarp vur ona.
Hocam. Ya heriflere bak ya.
Ya abi ne iş ya? Hep burada mı oynayacağız lan?
Ah gidiyor.
Burada mı oynayacağız? Yeter mi? Yeter mi? Sarp çak ona bir tane.
Oha ya.
Ya hep bize gidiyor abi bu top. Lan oğlum.
Ya hayır hayır bak oradan.
Hayır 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 hayır. Aa çıkardım. Sarp çıkardım lan.
Nasıl çıkardın abi onu vur.
Hop. Ya Allah cezanızı vermesin ya.
Gol atmak zor ya. Pardon, basket atmak zor. Abi.
Abi tamam çok güzel, vuramadı abi, vuramadı. Çabuk Sarp, hala kazanabiliriz biliyor musun? Sarp hala kazanabiliriz.
Ya o top. Abi bizim nasıl basket atılır bilmiyoruz ki.
Abi. Hala... Oo. Sarp Atilla scored. Sarp dört iki.
Daha olur abi hadi.
Buradan maç alırsak efsane bir şey olacak şu an.
Aynen abi atmak zor ya.
İmkansız gibi ya. Bu ne oğlum? Öğrenmemiz lazım bizim bu işi. Lan Allah cezanı ver. Hoppa! Hadi! Hadi lan! Gir lan! İşte bu be! dört üç!
Abi mücadeleye bak.
Abi alabiliriz abi, alabiliriz. Hadi Sarp.
Topa bak nasıl giriyor, Allah cezanı vermesin. Yalnız senin kurtarış çok iyiydi be.
Arkadaşlar deli aynen. Kurtarış efsaneydi ya.
Mükemmel kurtardı.
Lan oğlum. Hoppa, bu iki mi? Bu iki mi lan?
<laughs> O zaman bekle, hep aynı taktik. Ben önden gideyim, ıskalayayım, sen vur.
<laughs> dört dört.
Abi süper.
Sarp şu an maç alabiliriz biliyor musun?
Futbolda ben pro, baskette sen pro. Ne iş?
Abi yok pro değil, gözünü seveyim ya. Dur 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 dur. Bala atıyorum, çaktırma. Hoppa lan. Abi çok fena gitti bu.
Koş ona, koş ona, koş ona abi lütfen.
Tamam. Lan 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 lan. Lan.
Aa, kurtarıyordum.
Aynen ya. Ben de kurtaracaktım ya. Neyse tamam Sarp Sarp hadi. Ya Allah cezanızı vermesin ya.
Bak bak.
Aynen.
Ulan neyse hadi.
Neyse abi tamam. Hadi efsane bir kurtarıştan sonra.
Hoppa! Hadi. Vurdum da yemedi abi bu sefer. Dur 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 dur. Ya nasıl, kim çevirdi onu oraya?
Ben attım.
Oo, Sarp beş beş arkadaşlar, şu an şu an nefesler tutuldu abi.
İşte bu. İşte bak bak.
Şu an nefesler tutuldu. Başka bir şey demiyorum abi. Şu an nefesler tutuldu.
Adam bir de kurtarmaya gitmiş ya baba. Abi az çok alışıyoruz.
Aynen. Hop! Ah! Oo! Lan içeri girmişti.
Nasıl? Abi nasıl çıktı o?
Nasıl çıktı ya? Lan nasıl çıktı oğlum?
Ya çıkıyor ve gol yiyoruz abi.
altı beş.
Bırak ya, siliyorum oyunu ya.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan. O nasıl çıktı ya?
Ya mis gibi goldü abi ya.
Ya çok tatlı bir goldü ya. Gol değil abi, basketti ya. Hep gol diyoruz. Hop. Lan hep kaçırıyorum bunu.
<laughs>
Hep kaçırıyorum. Sarp sarp sarp.
Aa.
Abi gözünü seveyim. Sarp. yedi beş.
İkimiz de çok kötü gittik ya.
Berbat gidiyoruz ya.
Biz ilk başta kötüyüz abi.
Aynen. Hop.
Ha, ayarlayamadım gene.
Sarp çabuk. Sarp çabuk.
Abi hadi.
Lan. Onu atamayacaksınız oğlum. Onu atamayacaksınız. Çekil oğlum, dönsene, Allah cezanı vermesin araba senin. İşte bu. Sarp. Çabuk.
Ya. Süper.
Hoppa. Tabi tabi, gir gir. Oo! Abi çabuk çabuk çabuk. İşte bu be. altı yedi. altı yedi deli bir kapışma gidiyor arkadaşlar.
Abi şuna bak bak.
Abi çok deli gömmüşsün ya.
Hoppa. Çok ince bırak. Abi hadi ya yeneriz.
Oğlum efsane bir olaya giriyoruz. Lan Allah cezanı vermesin.
Ben vurdum, tamam, sıkıntı yok.
Dur. Tamam. Okey.
Abi hadi lütfen beleş atamasınlar abi.
Aynen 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 aynen. Oo, nasıl gidiyor bu lan? Lan! Abi.
Ya abi nasıl girmiyor ya?
Ya nasıl girmedi be? Hoppa! Çevirdim. Çevirdim Sarp.
Hayır hayır lütfen abi.
Hoppa! Çevirdim. Tamam. Domine ediyorum abi topu. Hoppa! Tamam, bir daha. Bir daha. Sarp yapıştır ona. Abi girecek mi? Girecek mi Sarp?
Allah cezanı vermesin.
Lan! Uçamıyorum. Uçamıyorum.
Top gibi Allah cezanı vermesin.
Lan Allah cezanı versin, yanlış yere vurdum. Lan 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 lan. Bir dakika, tamam tamam. Abi lan çevirme onu, terbiyesiz. Abi ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı. Dur. Lan oğlum at onu. Sarp at onu.
Abi gol!
İşte bu be, işte bu.
İki saniye kala. Abi dehşet bir şey gidiyor şu an. Şu an dehşet bir şey gidiyor.
Abi bunu hak etmiştik ama ya.
Terler aktı abi bana. Abi iki saniye kala overtime'a kalacağız.
Abi kaç tane milimetrik kaçırdık gördün mü?
Aynen ya. Ya bizim alışmamız lazım abi. Hop hop yapma bunu.
Ay lütfen abi.
Ah tamam overtime. Oh be.
Abi sen zıplama, ben gidiyorum zıplamaya.
Tamam tamam devam. Tamam. Abi sakın sakın bak sakın terbiyesizlik yapmayın bakın.
Tamam.
Sakın. Lan abi çevirdim. Lan bizim oraya dönme. Bizim oraya dönme tamam tamam. Ne olursun dönme. Dur.
Abi lütfen lütfen abi dikkat et abi.
Lan çabuk. Hop çabuk çevirdim Sarp.
Abi.
Tamam. Oğlum Sarp. Ver gazı ona. Ver gazı ona Sarp.
Abi lütfen lütfen yemeyelim abi.
Abi abi çok kötü. Çok lan sen attın bize.
Lan abi.
<laughs>
<laughs> Sen bana pas atmışsın, ben de bizim potaya. İki Uber Noob'dan anca böyle bir şey.
Abi yok ya senin tam önüne geldi top değil mi? Yani orada çevirme şansın yoktu.
Ya ben hani ben karşıdan bize dönsün diye şey yaptım da işte haritaya alışamadığımız için.
Arkadaşlar ilk oynuyoruz ve şu an bu ikinci yarıda özellikle efsane bir olay döndü.
Evet ya, vay be.
Abi efsane bir olay döndü ama. Yani şimdi modu ilk kez oynuyoruz ve deli gibi kapışıyoruz adamlarla. Düşün yani.
Evet, aynen. Abi ya cidden çok ufak hatalardan goller yedik ama uzatmaya götürdük. Sonda da yani hatadan gitti. Ben uzaklaştırmak isterken gittim kendi şey. Ya top o kadar garip ki her yerden sanki basket olabiliyor.
Yok yok senin tam aynen aynen ya çok farklı abi o şey gibi değil yani maç yani aynen aynen maç modu gibi değil ve düşünsene böyle köşeden bir sıyı- sıyırtıyorsun abi hop şeye giriyor.
Futbol gibi değil. Aynen.
Yani direkt baskete giriyor yani.
Abi bir de çok küçük ya. Her türlü şey oluyor yani. Atıyorum bir anını boş kaldın, hop adamlar atıyor. Bitti.
Aynen Sarp'cığım biraz takla başladık ama yani ilk bölüm özellikle bu basket olayını arkadaşlar.
Hayır. Aynen.
Eğer beğenirseniz videoyu biz çok deli basket olaylarına gireceğiz değil mi Sarp'cığım?
Kesinlikle abi.
Aynen. Mesela arkadaşlar ilerleyen zamanlarda Sarp'ın bu Kobe Bryant mıydı abi o elemanın ismi?
Aynen abi.
Direkt o moda girerek olaya gireceğiz. Yalnız arkadaşlar bu özellikle ikinci yarıdaki Efsane kapışmamız için deli bir like bekliyorum.
Aynen.
Harbiden.
Abi, abi cidden ilk oyunumuza göre cidden iyi mücadele ettik ama emin olun daha iyi şeyler de gelecektir.
Aynen.
Bas basket.
Aynen. Ya zaten Rocket League oynayışımızı, özellikle senin <laughs> oynayışını arkadaşlar çok iyi biliyorlar.
Evet. Hı hı.
Ee, muhtemelen bu N B A modunda da arkadaşlar, yani basketbol modunda da çok deli olaya gireceğiz. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler yaşayacağız, onu da hep birlikte göreceğiz. Bu arada Sarp'ta da bir bölüm çekmiştik arkadaşlar. Hemen sağ üstteki karttan o videoya gidebilirsiniz. <laughs> Onda da deli maç koparmıştık. Spoiler vermeyeyim. Ee, o videoyu da izleyebilirsiniz sağ üstteki karttan. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.